Herkese yeni bir Fernbus Simulator bölümünden selamlar arkadaşlar. Nasılsınız, iyi misiniz? Umarım keyifler yerindedir. Hepiniz yeni bir videoya hoş geldiniz. Bugün heyecanlıyız tabii ki. Oyun yapımcıları tarafından yollandı. Daha oyuna çıkmadı. Çıkması beklenen Mercedes Sprinter W906. Umarım doğru söylüyorumdur. DLC'si karşınızda. Bizler erkenden sizler için paylaşıyoruz. Gelecek olan DLC bu şekilde. Alıp almamı konusunda da kafanıza böyle bir çerçeve oluşturmak isteriz açıkçası. Hepiniz hoş geldiniz. Yolun keyfini çıkarın, aracın keyfini çıkarın. Bakalım bakalım güzel miymiş? Güzel bir seferimiz var. Şöyle haritadan göstereyim abi buradan. Yani Berlin'den çıkacağız. Şeye doğru. Leipzig'e doğru gideriz. Muhtemelen şu yol yapım çalışması olan yerde bitiririz. Yolcu alacak mıyız bilmiyorum. Herhalde almayacağız. Ayarlamaya çalıştık ama. Oo. Çok güzel. Tamam. Bindik. Aracımıza startı vermeden önce şöyle kapılarımızı bir kapatalım. Zaten kamerada da görebiliyoruz. Motorumuzu başlatalım. Ondan sonra yolumuza çıkalım bakalım. Bizi neler bekliyor olacak? Ne yapacağız? Merakla bekliyorum. Yine kontak için basılı tutuyorsunuz. Vitesi ileri alıyorsunuz. Vitesin şeyi görseli bile çıkıyor. O konuda da güzel olmuş. Hemen unutmadan şeyi ayarlamak istiyorum abi, bir saniye. Bekleteceğim sizleri de. Kontroller W906. Sağa sola bakmayı ayarlamamışım. Hemen onları ayarlamak istiyorum. Ki yanlış olmasın. Sola bak. Şu da sağa bak olsun. Bunlar önemli şeyler. Gerçekçiliği artırıyor hem bir yandan hem de güzel bir sürüş deneyimi sunuyor bizim için. Keyif alıyorum, güzel oluyor. Sonuçta keyif almak için oynuyoruz abi. Sola döneceğiz. Yavaş yavaş sinyalimi verdim. Bakalım yol bizi doğrudan götürecek mi? Mümkün mertebe yol vermeyeceğim. Oranın yeşilini bekliyorum. Orayı yeşil yandıktan sonra yola çıkacağız. Sizler de keyifle seyredersiniz umarım. Dediğim gibi oyun yapımcısına da tekrardan teşekkür ederim. Hakikaten güzel bir DLC olmuş bizimle paylaştığı için. İyi oldu ya, gayet iyi. Bak yol ver abi. Yol vermiyor. Yolu alacaksın abi. Türk usulü. Birazcık kaldırıma çıktım ama olsun. Aracın ilk izlenimi gayet güzel. Şu Arnavut kaldırımlarına zaten hastayım abi. Hastasıyız. O konuda da değişen bir şey yok. Kırmızıya yakalandık. Şu anda vitesimiz boşta. Vitesi buraya ayarladım. Keşke manuel olsaydı. Keşke ama maalesef yok manuel. Bu şekilde idare edeceğiz. O yüzden yapacağımız bir şey yok arkadaşlar. Şu an yolcu alacak mıyız bilmiyorum. Şöyle miydi lan? Bir dakika. Tamam.
Yani rota şu anda işi almışız zaten. Neyse. İdare edeceğiz. Polis amca selamun aleyküm. Oyunun grafiklerinde zaten söyleyecek bir şey yok. Oyun gayet başarılı. Ben de keyifle oynuyorum. 10 numara oldu. Farming Simulator'da güzel destekler veriyorsunuz. Çok sağ olun bu arada. Farming Simulator'cı arkadaşları buraya davet ediyoruz. O yüzden yapmanız gereken videoyu beğenmek arkadaşlar. Çünkü onlar görmüyor. Oyuna bakıyor. Fernbus Simulator, ha bunu izlemeyelim deyip geçiyorlar. O yüzden büyük bir desteğe ihtiyacım var. Gerekirse arkadaşlarınızla paylaşmanızı rica ediyorum arkadaşlar. Haberiniz olsun. Paylaşın abi. Çünkü onlar görmüyor. Farming Simulator videolarım çok fazla izleniyor. Çok güzel izleniyor açıkçası. Çok motive oluyorum yani. Ama bu oyunun izlenmesinden pek memnun değilim. Ulan gene mi ışık ya? Ucu ucuna kaçırmaktan yoruldum ha. Şu aynadan bir görmek istiyorum abi. Tamam, şu şekilde duralım. Yine de vitesi ayarladım yani. <laughs> Vites kullanamamak birazcık koyuyor açıkçası. Araçlar otomatik. Aslında değil, bu otomatik değil ya. Bunu ayarlamak lazım. Aslında ayarlayabilir miyim? Bir saniye bekleteceğim size. Ayarlayabilirsem şayet 10 numara olur. Görüyor. Görüyor ama birinci vites, ikinci vites var mı? Yok. Öyle bir ayar da görmüyorum maalesef. Genel ayarlarda var mı? Yok. O yüzden bu şekilde <laughs> devam edeceğiz. İdare edeceğiz abi. O yüzden yapacak bir şey yok. Güzergah tablomuzu da açabiliyoruz. Leipzig'e gideceğiz. Leipzig. Leipzig. Leipzig yolcusu kalmasın efendim. Aracın sesi falan normal. Öyle o kadar ne kötü ne iyi. Gayet tatminkar bir sesi var. O konuda da güzel yani. Hiç beklemeyeceğim burayı. Doğrudan makasa gireceğim. Neyse olsun, olur öyle şeyler. Evet, durağa uğratacak muhtemelen yolcularımızı alacağız abi duraktan. O yüzden de mutluyum. Bura kırmızı yanarsa hiç beklemeyeceğim. Doğrudan basıp geçeceğim. Aracımız zaten hafif. Hızlıca gideriz. Arkada WhatsApp sesi geliyordur muhtemelen sizlere de. <laughs> Bir yandan da WhatsApp'ı kontrol ediyorum. Bir yerden de haber bekliyorum. Ama gelmiyor. Bayağı bu sıralar keyif almaya başladım böyle videolardan falan. Özellikle şu Fernbus olsun, işte Turist Bus olsun. Çok büyük içerik kattı açıkçası kanalıma. O yüzden de mutluyum. Yani çok istiyordum böyle otobüs oyunları, araç oyunları, araba oyunları oynamayı. O da nasip oldu yani sonunda. Sizler de ufak ufak sevmeye başladınız yani. O da ayrıca mutlu ediyor beni.
Bakalım devamı gelecek ama dediğim gibi ne kadar destek verirseniz o kadar güzel videolar göreceksiniz abi. Elimden geldiği kadar oyunları alıp oynamaya çalışacağım sizler için. Şuradan yolcularımızı alalım. Ufak ufak yolumuza çıkalım abi. Ondan sonra yolda da müsait bir yerde bitiririz. Yolun hepsini gider miyim bilmiyorum. Belki videodan sonra giderim. Çünkü biraz da acelem var, dışarı çıkacağım. Telefon seslerini falan duyuyorsunuzdur muhtemelen. Susmuyoruz bugün de. Olsun, yapacak bir şey yok. Yani buraya gidelim, yolcularımızı bir alalım. Evet. Peronu kaçırmayalım ama. Yanlış yere girmişiz abi. Neyse ki arkamız müsait. Peronlara dikkat etmek gerekiyor. Her seferinde farklı peronlardan verebiliyor. Farklı şehirlere gittiğim için. Evet, buraya gelelim. Burada el freni çekelim. Vitesimizi boşa alalım. Aşağı inelim. Kapımızı açtık. Evet, hoş geldiniz.
Moin, das Ticket, bitteschön.
Hızlı kontrol.
Ciao. Hello, mein Ticket, danke sehr.
Grüezi, bitte sehr. Vielen Dank.
Ciao.
Ben bunların hepsini onaylıyorum ama
Sie wollen bestimmt mein Ticket sehen. Auf geht's. Ciao. Sie wollen bestimmt mein Ticket sehen.
ne diyor? Falina adam. Var.
Cool. Ciao. Sie wollen bestimmt mein Ticket sehen.
Ne diyor? Liva Knoplaç bilmem ne bilmem ne. Var.
Sehr freundlich.
Hallo, ich hoffe, ich bin hier richtig.
Neymiş bu? Salvatore. Salvatore Volz. Geç baba.
Ciao. Grüezi, ist das gültig?
Ne? Heda Eser. Heda Eser var.
Danke sehr.
Buyurun buyurun.
Tag, fahren Sie in meine Richtung?
Hannah Kaufman. Varmış. Geç ablacığım.
Sehr freundlich. Tag, Sie wollen bestimmt mein Ticket sehen.
Siz Clara Will. Var mısınız?
Ciao.
Buyurun. Siz Jonah.
Ciao, das Ticket, bitteschön. Sehr freundlich.
Varmış. Kesin yanlış yolcu almışızdır diye düşünüyorum. Amcacığım siz?
Grüezi, bitte sehr.
William Barr. Varmış.
Danke sehr.
Buyurun. Ufak ufak yolculuğumuz başlasın. Kapımızı kapatalım. El frenimizi indirelim. Vitesimizi de ileriye attık. Şimdi yolculuğa başlıyoruz. Hızlı bir şekilde yolcularımızı aldık. Umarım yanlış bir şey yapıp yanlış yolcu almamışızdır. Kendime bu konuda fazla güvenmiyorum. Ama <laughs> idare eder yani. Hocam kapıyı aç, biz gidiyoruz. Sol serbest, sağdan çıkışımızı yapıyoruz. Küçük bir araç kullanmanın vermiş olduğu haz da var tabii ki. Eksikliğini hissetmiyorum, gayet güzel. Mümkün mertebe ışıklara yakalanmadan şehirden kaçmayı planlıyorum. Önümüzdekine yakalanacağız gibi duruyor. <laughs> Evet, buna yakalandık abi. Yakalandık mı? Aynen.
Şehirler arası olması, o şehirler arasında gidip gelmek o kadar güzel şey ki. Alacak olan arkadaşlara tavsiyem. Ben daha önce bu tarz bir oyun denememiştim. Ama keşke daha önce oynasaydım diyorum şimdi yani. Niye denemediysem. Hakikaten daha önce keşke oynasaydım diyorum bu arada ya. Gerçekten bunu söyledim. Çok nadir anlardan birisidir bu da. Bu simülatörü de deneyeceğim bu arada. O da aklımda. Direksiyon destekli bütün otobüs oyunlarını, tır oyunlarını oynamak istiyorum açıkçası. American Truck Simulator bile oynamak istiyorum da. Onun pek bir kitlesi yok. Fazla izlenmiyor. Zaten ETS videoları da bende izlenmiyor. Ama elimden geldiği kadar videolar paylaşmaya çalışacağım sizler için. Zaten oynuyorum. Oynamışken de paylaşayım istiyorum yani. Güzel olacak. Kameranın yerinden falan memnunsunuz. Çok güzel yorumlar geldi. Emre abi falan da çok sevdi kameranın şu anki halini. Green screen'le uğraşmadım. Yapar mıyım bilmiyorum. Çünkü fazla yer kapladığını düşünmüyorum yani kameranın. Ama green screen'de güzel oluyordu şimdi. Allah var yani. Hakkını yememek lazım. Umarım oyunun sesi kendi sesimden fazla gelmiyordur sizlere. Hatta önlem almak için şöyle şey yapalım. Sesten bir 30'a getirmek ya da 40'a getirmek istiyorum abi. Evet, yoldan çıkmadan şöyle geriye yaslanarak rahat bir şekilde yolumuza devam edeceğiz. Şöyle sola sinyalimizi verelim, çıkış yapalım. Okey, otobana geldik. Bizim için hız sınırı 100. Onu geçmemeye çalışacağız. Fazla da dinler miyiz bilmiyorum tabii ki. Burada 100 hangisi? Okey. Okey, güzel. Sağ altta da var mı zaten? Radarın altında da 75 km hızla. Şu anda 80-85 km hızla gittiğim görünüyor. Oradan da kontrol edebiliriz. Hız sabitleme olayı falan da var. İsteyenler onları da kullanabilir ama ayağımın altında pedal olduğu için biraz daha keyifli, böyle pedala basma hissiyatı daha iyi. Radara falan dikkat edeceğiz de. Radarlarda görünmüyor. Türkiye'deki gibi değil. Polis yatmış görünmüyor mesela. O şekilde değil. Abi kaydımda umarım bir sıkıntı yoktur. Şu anda bir sıkıntı var olarak görüyorum. Olsa bile bu videoyu bu şekilde atacağım. Mecburum. Çünkü zamanım yok. O yüzden kusura bakmayın şimdiden. Umarım bir sıkıntı yoktur ama gerçekten tekrardan söylüyorum. Bakıyorum bir sıkıntı görmüyorum ama dediğim gibi tekrardan umarım bir sıkıntı yoktur abi. Şu an hakikaten olandan emin değilim. Yolcuların içi çıktı içi. Oyunda kasmalar oluyor bu arada, onu söyleyeyim. FPS droplar giriyor da haritayı yüklediği için. Normal yani bu tarz oyunlarda. Unreal Engine kaliteli bir motor biliyorsunuz. Dolayısıyla Oyun kaliteli olunca renderlaması birazcık uzun sürüyor bu haliyle. Klima çok soğuk demiş.
Ich hole mir noch einen Zug hier.
Kapattık abi. İnşallah aynı tuştur. Hiç uğraşamayacağım şimdi onunla. Çünkü acelem var. Sola çıkalım abi. Önümüzdeki kamyonu bir sollayalım. Buraya sert girmeyelim bu kadar. Yolcular tedirgin olmasın. Mümkün mertebe kaza yapmamaya çalışacağım. Umarım bir sıkıntı yoktur ya. Gerçekten tekrardan söylüyorum bunu. Şu anda bir sıkıntı varmış gibi görünüyor. Elimi sallıyorum falan ama. Umarım yoktur abi, ne diyeyim. Yemin ediyorum iyice paranoyak olduk bu arada, onu söyleyeyim yani. Kayıtlarımda sıkıntı yoktu. Bir anda böyle problemler olmaya başladı. Ben de çözemedim. Ayarlamaya çalışıyorum ama bir yandan da birini ayarlıyorum, diğeri patlak veriyor. O yüzden benim ikinci bir bilgisayara ihtiyacım var yani. Onun için de tabii ki piyasa belli. Dolar yükseldikçe maalesef piyasa da arttı. O yüzden yapacağımız bir şey yok şimdilik. Elimizdekilerle idare edeceğiz. Ha, çok şükür güzel bir sistemimiz var. Bundan bir 2-3 yıl daha götürür çok rahat bir şekilde bu sistemi. Belki daha fazla yıl götürebilir. Oynadığım oyunları da çok rahat bir şekilde oynayabiliyorum. Ne bileyim ya. İnsan düşünüyor işte. Siz niye sıralandınız abi oraya? Orta şeride girelim. Sürüş gerçekçi abi. Hoşuma gidiyor. 3 şeritli yol böyle. ETS'nin trafiğinden bence daha iyi şu an. Öyle bir hissiyata kapıldım. Aracın böyle dinamikleri falan böyle. Çok iyi. Mesela tırın yanından geçerken gerçekten bir tır solluyormuşum gibi. O hissiyatı araba süren, araç süren arkadaşlar bilir. Tırın yanından geçerken hakikaten bir tır solluyormuşum gibi. ETS'de bu hissi alamıyoruz.
Bleifuß!
Evet, bayağı hızlıymışız bu arada. Özür dilerim hanımefendi. 120 yapmışız lan. Toplamda Leipzig'e 130 kilometre var. Dolayısıyla Hepsini gidemeyeceğiz yolun. Yani şimdiden bile videomuz 15 dakika oldu. Bir yarım saate falan sınırlarım abi bunu. Ondan sonra yüklemeye geçerim. Sonra da dediğim gibi dışarıda bir işim var, onu halledeceğim. Anladık abi ya.
Noch schneller und wir durchbrechen die Schallmauer.
Ses duvarına çarpacağız diyor ya. Tamam, normal gidelim. Asfaltın kalitesinin değişmesi ne kadar hoş bir şey değil mi? Bakın videoyu geriye sardırın şimdi. Bir de buraya gelin şimdi bakın. Çok güzel ya. Geçiş özellikle çok iyiydi. Evet, ileride park yeri var. Normalde burada polis kontrol noktası vardı. Herhalde büyük otobüsler için onlar. Bizi durdurmadılar şimdilik. Çok güzel. Hop, asfalt değişti ve sesi duydunuz mu asfalt değişirkenki sesi? Çıtıt diyor böyle böyle. Hakikaten gerçekçi abi. Şimdi eğri otur doğruyu konuş yani. Çok keyifli bir şekilde sürülüyor. Sen niye frene bastın lan? Korktu herhalde çarpacağız diye. Tabi biraz onun şeridini atladım. Normal yani adamın korkması da. Evet, burada yol çalışması var. Birazcık yavaşlıyoruz. Hatırlıyorsunuz bunu. Geçenki videoda da geçtik buradan. Artık farklı yerlere de gitmek istiyorum açıkçası. Sürekli Berlin'den çıkmayalım. Yavaş yavaş haritanın her yerini keşfederek sizlere videoları sunacağım arkadaşlar. Bu vesileyle haritayı komple gezmiş olacağız biz de. Umarım save dosyamıza bir şey olmaz. Biliyorsunuz save dosyası konusunda sıkıntılar yaşıyoruz. Hilmi abi de bende. Gerçi Hilmi abi de fazla olmuyordu. Bende daha çok oluyordu öyle şeyler.
Hier drinnen wachsen schon Eiszapfen.
Herhalde dışarıda hava çok soğuk. Klimada hava çok soğuk diyorlar. Olsun. İdare etsinler, ne yapayım canım şimdi. Onların keyfine mi? Ben yandım burada. İlle camımı açayım yani. Neyse. Camı da açmayalım. Oo, sesimde bir patlama var mıdır? Yoktur herhalde be. Ayarlamayı unuttum. Tüh. Kötü oldu. Şöyle kısayım birazcık. Azıcık da buradan kısayım. Umarım şimdi seste bir sıkıntı yoktur. Tüh. Başka bir kayıt aldık da bugün. Seste bir problem olmuş olabilir. Dediğim gibi ne olursa olsun bu videoyu atacağım, onu söyleyeyim yani. Birazdan ileride bir müsait bir yere çekeriz abi. Sonra videomuzu bitiririz. Sağ şeride atayım ben şimdiden kendimi.
Evet, şöyle güzel bir manzarada videomuza veda edeceğiz arkadaşlar. Araçtan inip sizlere o şekilde göstermek istiyorum. Sis farlarını da yaktım. El frenini indirdim. Bir çiş molası. <laughs> Şöyle bir görüntüden sizlere veda edeceğiz. Umarım keyif alarak seyretmişsinizdir. Ben bu tarz videoların devamı için sizden destek bekliyorum. Videoyu beğenmeyi, kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Yorum bölümünde ve videoda, diğer videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.